Abi, savaş tutkusu alabileceğimiz güçlü karakterli oyun önerir misin? Güçlü karakterli dediğin dört farklı gücü olan duman, neon, video oyun, beton ve sonradan eklenen kağıt gücünle kesinlikle bu oyunu oynaman lazım. Üstelik de Türkçe dublajdır oyun. God of War Ragnarok savaş tutkusu tabii ki de savaş tanrısından olur. Ragnarok'u öneriyorum. Tüm God of War serisini öneriyorum. Eğer imkanın varsa baştan al, hepsini oyna tek tek. Bir diğer önereceğim oyun ise Prototype Savaş Tutkusu diyorsun. bir ve iki beraber satılıyor, yaklaşık indirimli zamanda yetmiş liraya alabilirsin. Daha güzel bir şey söyleyeyim. Güçlü bir karakter diyorsun ya. Daha oynayabileceğin en güçlü karakterlerden biri bu. Bu arada sen güçlü karakter istediğin için en güçlü karakterleri ve zevk alabileceğin oyunları söyledim. Eğer ki Star Wars'u seviyorsan Jedi Fallen Order'ı öneriyorum. Ama ben de diyorum niye üç saat yazıyor. Meğersem beş sürümüne bakmışım. Bunu öneriyorum kesinlikle, otuz beş saati geride bırakmışım. Yani Jedi yönetiyorsun. Tabii ki.